I'ma light this shit up.
Bakalım bugün şanslı mıyız? İlk sandıktan baş mı? Çanta geldi. Hadi bakalım. Ya destansı ses nedir ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün Kore hesapta, maskaralı hesapta bir sandık açılımı yapacağız. Yani bayağıdır bir sandık açılımı gelmiyordu. Benim işlerimden dolayı, yaptığım işlerden dolayı pek buna vakit ayıramıyordum. Sandık biriktirmede biraz zorlanıyorduk ama az buçuk biriktirebildik işte. Şurada 20 tane şeyimiz var. Gift box'ımız var. Bunun 10 tanesini açacağım önce. 10 tane bakalım neler çıktı. 4, 8, iyi. 8 tane çıktı. 8 madalyon. Burada çok şansımı kullanmak istemiyorum zaten. Sandıklarda şansımız olsun yeter. 4, 6, iyi. Şuradan bir sandık toplamda biraz sandığımız oldu. Sonra bir zaten premium çok birikmiyor. Çok bir etkinliği gelmiyor çünkü premiumla alakalı. Toplam şurası 40, 47, 47 buradan da 18 tane falan var işte. Neyse başlayalım. Önce premium'dan başlayacağım. En az olan premium çünkü. UC ile açtığın zaman indirim veriyor da. 7 taneyi tek tek açalım. Bakalım bugün şanslı mıyız? İlk sandıktan baş mı? Çanta geldi. Güzel. 1'de 1 ile başladık. Bakalım 7'de kaç tane döndüreceğiz? Hani ekrana patlayacak. 2'de 0 bence ya. Yani 2'de zortladı. 3. 3 geldi. 3 geldi. Kask geldi. Güzel. 3'te 2. Güzel. 4'te 3 mü 4'te 2 mi? Bakalım. Tabii ki 1 verip 1 vermiyor. 5 kötü oldu. Herhalde bu son muydu lan? Ben kaçırdım. Araba da geldi. Son sandık. Hadi be. Hadi be. Son.
Buna da dönme be. Güzel ama güzel şeylere dönderdik. Kötü değil. Şimdi klasik zaten biliyorsunuz en dur orada değil. En boktan olan yer. Bana kızacaksınız ama ben tekte daha çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Bakalım. Şanslı olup da böyle de dönmesi, dönmemesi, hiçbir şeyin çıkmaması. Evet. 2'de 0 mı 2'de 1 mi? Hadi. Bornoza. Bornoz. Hadi bakalım. Ya destansı ses nedir ya? Ya yeter. Vallahi yeter. Bıktım. Neredeyse her hesabımda var. Ha, bundan bir kere destansı çevirdik ya. Ses de olsa destansı ya. Daha da bir şey vermez. Emin olun. Gidecek böyle. Aa, keşke onunla açsaydım ya. Bu şey çıkardıktan sonra. Ha, aynen. Fazla kaçırdım. Ya o çıktıktan sonra onunla açacaktım aslında da. Kusura bakmayın. Biraz geçti açayım. Biraz hızlı olsun. Şöyle. Çıkmadı. Sis bombası çıktı. Az önceki kıyafetin saçı çıktı. Bir şey çıkmadı. Pezevenk gömleği çıktı. Yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Çünkü o destansı sesi verdi ya. Daha da bir şey vermez zaten. Şunu çıkartmışız. İyi güzel. Hani şunu vereceğine ya şunu ver bari de yani işimiz olsun.
피레미 주제에.
İş görürsün şu falan ver yani. Tabii Victoria hiç yakışmadı da. Neyse PUBG Create. Kaç tane var? 26. Ben bir onlu vururum aga. Bir tane tekli vuruyorum önce. Önce bir tane tekli vurdum. Düştüğü an geç. Ne çıkmadı. Bir onlumuz var. Hadi bakalım. Şansı olan kim var sona gelsin. Bana bir daha onlu aç diyen olursa. Anladınız siz onu. Açmıyorum. 15 tane tekli açacağım. Tava. Güzel. Böyle biraz hızlı açalım. Hadi devam ki. Bekle.
Ağır düştü, ağır. Hiçbir şey çıkmayacak. Bu hesabın şansını kim çaldı ya? Biraz böyle geçti açayım. Yok. Yine yok. Yine yok. Yine yok. Oğlum bu ne? Hiçbir şey vermedi. Bir destansı ses verdi ya. Başka hiçbir şey vermedi. Allah Allah. Bas. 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 Senin Allah belanı vermesin oyun. Klasik açacağım ya. Bir tane klasik açacağım. İkinci klasik. Son klasik. Sonuncuda da baş verdi. Premium'dan da 3 tane açacağım. Son 16 tane kalmış. Hadi be oğlum bir şey ver ya. Set, met, silah bir şeyler ver. Son premium. Hep de sonuncu da baş veriyor. Son 13. Hatta bir tane daha bundan. Bir klasik daha. Allah'ım. Sana geliyorum ya. Bir tane de bundan. Vermedi. Geri kalan 11 tanesini burada harcayacağım. Artık bir şey verirsin ya. Verdin. Vermedi. Verir verir. İnşallah verecek. Umut ediyorum verecek. O kadar biriktirdik ya. Hadi oğlum. Bir tane geçti açacağım. Hava verdi. Bas. Son 5. Bu beni takip edip severek izleyenlere gelsin. Bu beni sevenlere gelsin. Bu abone olup like atanlara gelsin.
Tamam. Son iki kaldı. Bu like atanların şerefine. Bir kask daha. Bu da abone olanların şerefine. Abone olmamışsın. Demek ki gençler. Yine bir şey çıkaramadık. Yani ne çıkarabildik? Geç bunu. Şunu şunu çıkardık. İki tane kas çıkardık. Kas deseni burada yokmuş. Bunları geç. Böyle bir çanta deseni çıkardık. Horus'un çantasını güzel ama çanta varken onu kullanmıyorum. Havadan iki tane daha çıkardık. Yani şu tava daha güzel tabii ki. Bunu seviyorum. Diğer hesabımda var çünkü. Artık ondan kurtuldum. Yani babaanne arabasından kurtuldum. Artık bundayım. Offroad arabasındayım. Tabii ki olmazsa olmazımız destansı sesimiz var. Başka ne var? Bombası zaten varmış. Bir tane daha çıkardık. Ha, şu daha iyi. Başka ne var? Burada ne var? Ha, şunları çıkardık. Çok da öyle. Önce klasiği vuracağım. Yap be bir güzellik PUBG Mobile gitmeden yap bir güzelliğini. Hadi bakayım. Adam oduncu gömleğiyle gönderdi beni. Son. Hadi oğlum. Her bir güzellik yap işte be. Lan yapmadı ya lan. Neyse. Şöyle bir parçalayalım. 1100 tane daha geldi. Yani biriktiriyorum gibi bir şey oldu yani. Evet arkadaşlar, ne çıkardık? Arabayı çıkardık. Elimizdeki tavayı çıkardık. Birkaç tane, iki tane kas çıkardık. Çok şanslı bir açılım değildi. Hani birincide şeyi döndürdük ama çantayı döndürdük ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz bir şey de varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.